Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara son oyuncuda devam ediyoruz. Oyunumuz başladı. Yanımda Mıstık var ve Talha var. Hemen hızlı bir şekilde buraları kaplayacağız. Diamond'a gidip geleceğiz. Aa, bunu da tanımıyoruz. <laughs> Bunu da tanımıyoruz. Ben bir merkeze gideyim. Ondan sonra hadi bakalım, siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Öğlen 3'te akşam 8'de 2 tane canlı yayınımız oluyor. O canlı yayınlarda mutlaka gelin. Çok eğleniyoruz çünkü canlı yayınlarda. Bayağı tatlı canlı yayınlarımız oluyor. Gelirseniz sevinirim. Yeşil bizden önce geldi merkeze. Bir endstone tahta kapatalım hemen bedimizi. Endstone tahta kapatmazsak çünkü birazcık bizi üzerler. Bizden önce geldi bu arada yeşiller. Yeşil kardeşlerimiz bizden önce geldi. Evet. Geldi, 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 geldi. Evet, ben de aşağı attı, bize doğru geliyor. <laughs> Aldı gibi. Orada bir clean up'lık bir durum var. Clean up'lık bir durum varsa biz de o ortamın içindeyizdir kardeşim. Hadi bakalım. Clean up'lık bir ortam varsa ortam bizim. Hadi bakayım şunu alalım. Şunu da alalım. Aha, 4 tane zümrüt aldım, geliyorum. <laughs> Beyler gıcıklığını obsidyen kapatalım be. Bu arada şu yan taraftaki diamond'ı da alalım ya. Hemen ben oraya da bir gidiş yapayım. Vay arkadaş, ne uğraştırdılar bize. Beyler ben fırını almadım, sizi bekliyorum. Gitme, arkamda adam var. <laughs> Gel beraber alalım fırını, gel. Gel gel. Hop. Aldım. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bir saniye. Şöyle bir yapalım. Sıkıntılar. <laughs> Yes. Ne oluyor lan? <laughs> Ya tam da gülmüştüm adama ya. Tam gülmüştüm adama var ya, dedim ki arkasından vurdum dedim şöyle. Tam da güldüydüm adama, adam da böyle aşağı attı, arkanda biri daha varmış. Evet, ne kadar oldu şimdi bizim burada? 9 oldu. İyi, güzel. Şunu şöyle yapalım. Orada yandan bizimkiler bizi koruyor falan filan. Inter Milan, hadi bakalım buradan devam. Güzel. Ben buraları bir toplayayım. Hemen ondan sonra 6 olsun bizim zümrütler. Heh. Bir obsidyen gıcıklığına kapatacağım. İnat ettim kardeşim. Gıcıklığına obsidyen yapacağım. Maviye hep diyor. Obsidyenle meşgulüz ve bizim Talha da diamondlarla meşgul. <laughs> Bu arada sarı sandığın içerisine 3 tane şey bıraktım. Arkadaşlar sanırım kırmızılar bize geliyor. Bir aşağı atlayıp yardıma gelebilir misiniz rica etsem? <laughs> Kırmızılar bize geliyor. Bir aşağı atlayıp bir yardıma gelebilir misiniz? Evet, şöyle bir yapalım. Şöyle bir atalım ikisini de aşağıya. Üçer tane daha buradan elmas geldi bize. Ben buradan bir koruma birimizi bize basayım. Ondan sonra da bir yorgun madenci tuzağı basayım. Vallahi bak koruma biri bile ben bastım. Obsidian de ben yapıyorum bak arkadaşlar. <laughs> Çalışın lan. <laughs> Hadi bakalım şimdi şuradan hemen birazcık malzeme alayım ya. Vallahi billahi bize iyi gelen var ha bu arada. Sürekli gelenler var, hiç misafirimiz eksik olmuyor. Ben bir hemen şey yapayım böyle bir.
8 olsun. Heh. Mıstık beni koru. Obsidyen kapatıyorum. Beni koru. Gelenler var. Öne çıkın. Öne çıkın. Gelenler var. Koruyun beni. Obsidyen kapatırken rakip varken obsidyen kapatacağım. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gel istediğin kadar gel şimdi. <laughs> Gel istediğin kadar gel. Rakip varken obsidyen kapatıyorum. Var mı be? O ne lan, ne oluyordur? Ya kardeşim bu ne ziyaretçidir be. Her taraftan bir ziyaret var bizim beyze. Bu nedir be kardeşim? Vallahi billahi bıktırdınız be. Gel. Sen de gel. Sen de gel. Hepiniz gelin. Sen de gel. Hepiniz gelin. Sen de gel. <laughs> Kırmaya mı çalışıyorsun sen bizim beyzi? Burada birisi vardı da yere çakıldı, aşağı düştü. Tamamdır, alamadı. Oley, koruma 2 yapıyoruz mu? Bu arada kırmızı arkadaş yan tarafa gitti. Yan taraftan iksir alacak. Ben onu adım gibi biliyorum. İksir alacağını adım gibi biliyorum. Nereden biliyorsun? Tecrübe, disiplin, deneyim. Evet merhabalar. Şöyle yapsak, şöyle gelsek, şöyle gelsek mesela işte böyle iki tane de buradan aldık. Yes. Şöyle güzel oldu. Bunları da yaptık, bunları da yaptık. Kardeşlerim şimdi bir saniye. Şimdi böyle bir şöyle yapalım. Şurada bir sürü malzeme vardır. Onu bir alalım ya. Makro deniyor sana. <laughs> Bana mı diyor? Desin ya, canı sağ olsun onun ya. Problem değil. Şimdi buradan ne kadar? 12 tane. Keskinlik de vereyim ya ben bizim base'e. Bir de bizim base'e heal pool da basayım. Tamam mı? Bak. Bak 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 şimdi ayara bak. Bak bu ayarlandı. Ondan sonra geldi bu ayarlandı. Sonra geldi bir de bu ayarlanacak. Tamamdır o zaman. Önden gidin, dikkat dağıtın. Tamam mı? Ben de iksir içip geliyorum. Hadi. Önden git, dikkat dağıt. İksir de içtim, geliyorum şu anda. Evet, yukarı doğru çıkacaksan merdiven şeklinde çık da ben de gelebileyim. Mustafa'ya merdiven deyince Mustafa'nın yol yapış şekli. Tamam, kırmaya iniyorum ben, sen geç. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şöyle alabilir miyiz size? Evet aldık, mükemmel de oldu. 7 kill 1 bed ile geçiyoruz şimdi ikinci partımıza kardeşim. Let's go. Oyunumuz başladı ve ikinci partta da gene aynı sistemle oynayalım. Hemen şöyle diamondlara git gel yapalım. Tamam bak, koruma 2'ye kadar ben yapıyordum neredeyse. <laughs> Birazcık diamond olayını hızlandıralım arkadaşlar. Hemen böyle koruma 1, keskinlik falan 2 falan ıvır zıvır hemen yapalım onları. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen 3'te akşam 8'de 2 tane canlı yayınımız var. O canlı yayınlara mutlaka geliniz. Çok eğlenirsiniz. Onu da söyleyeyim. Bayağı eğlenceli güzel canlı yayınlarımız oluyor. Like attığınız zaman, yorum yazdığınız zaman videonun etkileşimi arttırmış olur. Bildirimler açtığınız zaman da bütün videolardan, canlı yayınlardan, içeriklerden haberiniz olmuş oluyor. Ben hemen şuraları bir toparlayayım.
Bu takım arkadaşım almasın. Çünkü <laughs> ben alayım be kardeşim. He, bana mı geliyorsun? Gelmiyorsun, vazgeçtim. Tamam, gelmiyor, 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 gelmiyor. 13 saniye sonra ikinciler çıkacak. 4 tane alırsam mükemmel olacak. İnşallah alabilirim. Dur bakayım. Aldım, aldım. Tamam, 4'er tane aldım. İkişer tane aldım. Pardon, toplam 4 tane. Çok güzel. Şurayı bir alayım. Maviler de böyle bir ufaktan ziyarete geliyor. Maviler böyle minikten bir ziyaret. Gelin şurayı beraber alalım. Gelin gelin burayı beraber alalım. Birazcık blok aldık. Birazcık da kazma balta. Ondan sonra bize yeter burası kardeşim. Evet, ziyaret var kardeşim bize. Şöyle güzelinden bir ziyaret. Evet, güzelinden bir ziyaret. Gel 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 gel. Evet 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 evet. Şöyle bir hemen alalım. Hemen ondan sonra şuraları da alalım. Müthiş. Müthiş müthiş müthiş. Buraları da aldıktan sonra bir dakika sonra obsidiyeni hazırlayacağım. Yapacak bir şey yok artık. Yani çok fazla ziyaretçimiz oluyor bizim videolarda. <laughs> Obsidiyen yapacağım yani. Bana ne kardeşim. Abi solo çekiyorsun, koruma basıyorsun. Ondan sonra şey yapayım, dur beraber alalım orayı. Şöyle yaptım. Bunu da getirdim. Bunu da getirdim. Şöyle yedek kılıcımızı mılıcımızı falan filan hepsini aldık. Güzel de oldu. Heh, zırh geldi. Mustafa'dan bir zırh geldi kardeşim. Harika. Harika arkadaşım. İki de gelsin. Korumayı da yapalım. Ondan sonra dan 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 dan. <laughs> Dan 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 dan. Biri daha geldi. Şöyle. Şöyle kardeşim. Şöyle kardeşim. Şöyle kardeşim. Aa. Aa. <laughs> Nereye geliyorsun? Hayır gelme. Hayır gelme. Hayır gelme. Dur dur dur. Sen gelme. Sen gelme dur. Düşeceksin, öleceksin. Kardeşim oradaki Emerald'ı alma bari. Emerald'ı alma bari yani. Bu oyun bilgisiyle o Emerald'ı alma bari. Oba, ben bir kaçayım. Aldım dönüyorum. Yalnız oradaki alt elmayı kaçırdım. Olsun, sorun değil. Ben hemen şuradan bir base'e bir döneyim. Aa, koruma 2. Mustafa'ya bak be. Helal be. Mustafa'cığım yandan önden gelenler olabilir. Bir koru istersen de hemen bir rakipler gelirken ben de bu obsidiyen kapatayım. <laughs> Maksat gıcıklık değil bu kardeşim benim ya. Lan buranın en sonu eksik. Lan bu yemeğin tuzu eksik. Alo. Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Bunları da böyle yapalım. Birazcık daha kaplayalım. Heh, şöyle bir kapla ya abi Erşen'cim. Hadi bakalım ya, let's go be. Gel dayı gel. Gel dayı gel gel. Evet. Şöyle bir yapalım. Şunları da bir alalım. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gel gel gel. Merhaba gel. Arkanızda bizimkilerden birisi var yalnız. Bizimki alamadı galiba. <laughs> Arkanızda bizimkilerden birisi var dedim. Bak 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 bak. Hoppa. Şöyle bir yaparsak güzel olur mu? Olur galiba ya. Bir tane daha yaparsak iyi olur mu? Oldu galiba ya. <laughs> <laughs> Ya kardeşim, Bed Wars'ta uğraşılacak en garip insanlardan biriyim. Değişik. Aa, iki tane mavili var. Ne kadar da güzel bir ziyarete gelmişsiniz bize öyle ya. Ne kadar da güzel bir ziyaret. Ne kadar da güzel bir ziyaret. Evet, hemen aldık oradan. Hemen seni de aldık buradan. Mükemmel. Lan arkada birisi varmış oğlum, fotoğrafını niye aldırmıyorsun sen bana onun? Oydu. <laughs> Bir dur şöyle fotoğrafını alayım ya buranın. Bir yakınlaştırayım şöyle 30 fov. Şöyle bir aldım fotoyu. <laughs> Ya kardeşim benim, siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz? Aa, altın elma. 5 tane bloğum var benim. Siz bir gidin deneyin. Ben de al diyor. <laughs> Ben de çek. Ben almadınız. <laughs> Beni de al. <laughs> Dur o zaman ben şu money'i birazcık şöyle harcayayım ya. Hemen şöyle harca yapalım. Aa, kazandık. <laughs> 7 kill 1 bedde buradan diğer oyunun kopyası oldu bildiğiniz gibi arkadaşlar. Hadi bakalım biz şimdi lobiye dönelim. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bizim takımın eline koluna sağlık. Diamondlara falan güzel gittiler. İyi bir taktiksel böyle takım oyunu çıkarttık. Hoşçakalın ve bay bay kardeşlerim. Görüşürüz.